Galatasaray Sokak Haberleri resmi haber kanalı ile Galatasaray Sokak hakkındaki tüm son haberler, bilgiler ve özel güncellemeleri keşfedin. Tüm maç sonuçları, transferler, oyuncu performans analizleri ve daha fazlası hakkında bilgi sahibi olun. Galatasaray Sokak ile ilgili önemli hiçbir haberi kaçırmayın, hemen Galatasaray Sokak Haberleri kanalına abone olun. Aslan'ın takip ettiği isimler listesine sürpriz bir isim eklendi. Kırmızı Sarılar, New York'ta oynayan ve Amerikan milli takımında oynayan Talles Magno'yu istiyor. Galatasaray yönetimi, 20 yaşındaki futbolcu için bir teklif yaptı. Talles Magno için 10 milyon dolar. Galatasaray yönetiminin, Magno'ya ve sonraki satışa yönelik bonuslar dahil olmak üzere yaklaşık 10 milyon dolarlık bir teklif yaptığı bildirildi. Galatasaray yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri Kulübü'nden yanıt beklediği belirtildi. Magno'nun transferinde en büyük avantajlarından biri, Türkiye'yi yakından tanıyan teknik direktörü Carlos Leite'ye sahip olmalarıdır. İki kanatta da oynayabilen Talles Magno, ayrıca hücum bölgesinde de oynayabilir. Brezilya milli takımının alt yaş gruplarında 6 maçta forma giyen Magno, 3 gol attı. Magno, Vasco'nun altyapısında yetişti ve 2019'da A takıma yükseldi. 2021 yılında transfer ücreti 7,27 milyon euro olan Amerika Birleşik Devletleri'nin New York takımına transfer oldu. Arkadaşlar, Galatasaray hayranları, bugünkü videomuz bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Haberleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.